Ne oluyor ya? Kime el sallıyor bu?
Sor. Kendisine sor bakalım kime el sallıyor.
Yağmur!
Aa, siz burada mıydınız?
Gel bakayım, gel otur şöyle. Hayırdır? Nereden bu saatte?
Saat daha erken ki.
Bırak da ona biz karar verelim. Abin sana bir soru sordu, farkında mısın?
Farkındayım. Sen biraz sakin mi olsan acaba artık?
Ee, sen nereden geldiğini söylemeyecek misin?
Ne yani, korkacak mıyım?
Bilmem. Korkmam mı gerekiyor?
Ne oluyor ya? Bir dakika.
Evet. Artık sana da ne olduğunu anlatma vakti geldi de geçiyor bile, öyle değil mi Yağmur?
Vallahi benim için hiç sorun değil.
Hayda, bismillah. Bakalım ne çıkacak bahtımıza.
Vallahi kardeşimizin bahtına Emin çıkmış.
Evet, yani Emin'le biz şey olduk.
Aşık. Aşıkla maşık olmuş ikisi birbirine.
Ne yani, olamaz mıyım, suç mu?
Kardeşimiz dün gece sabaha kadar sevgilisiyle beraberdi.
İyi de şu an saat gayet de makul bir saat.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sen bizim Emin'le...
Evet, Emin'le ben sevgiliyiz. Emin benim erkek arkadaşım. Sen niye gülüyorsun ya?
Ben zaten anlamıştım. Sizi ilk parkta gördüğüm anda anlamıştım.
Ne yani? Sen, bir dakika, sen şimdi kızmadın mı?
Yo. Yani madem gençler birbirlerini sevmişler. Ha. Yani yarın öbür gün kardeşimize bir yanlış yapar, kulağını çekeriz, orası ayrı.
Oh ya. Rahatladım. E iyi, bana müsaade o zaman. Abicim sen abimizle ilgilenirsin. Biraz gergin gözüküyor bugünlerde. Hadi eyvallah. İyi geceler.
Aferin. Bravo. Vallahi bravo. Tebrik ederim seni. Aferin Yiğit. Aferin.
Yok arkadaşım yok. Yok yani benim aklım senin bu yaklaşımını almıyor ya. Almıyor ya. Yani bir zil takıp oynasaydın burada bari. Ha? Emin'i de çağırsaydın sırtını sıvazlasaydın.
Ya bir nefes al be. Ne oluyor sana ya? Ya sen daha düne kadar Emin'in güvenini nasıl kazanırım diye kara kara düşünmüyor muydun ha? Ne oldu şimdi sana?
O başka bu başka kardeşim. Anlıyor musun? O başka bu başka. Ben Emin'in güvenini kazanacağım diye o bizim kardeşimizi mi kazanacak yani? Bu nasıl iş ya?
Allah Allah. Senin abilik damarın tutmuş ha. Yani benim tutmadı, senin tuttu.
Abilik damarı değil bu. Anlıyor musun? Abilik damarı falan değil. Dışarıda bin tane adam var. Bula bula gidip Elmas'ın kardeşini mi buluyor yani?
Ya konuşturma beni Allah aşkına. Sen dışarıda bulduğu adamı benden daha iyi tanıyorsun be. Ya bu kız tipi bozuk, eli sustalı bir tane manyağın elinden yeni kurtuldu be. Geldi Emin gibi düzgün, adam gibi adam tanıdığımız çocuğa aşık oldu. Ne var bunda yani? Nesini beğenemedin?
Beğenmedim kardeşim. Anlıyor musun? Beğenmedim, istemiyorum. Bu kadar basit, istemiyorum ya.
Ben de beğendim, destekliyorum.
E tamam. Ben de sana bravo dedim işte. Bravo. Bravo Yiğit. Bravo. Başka hiçbir şey demiyorum sana. Vallahi bravo. Helal olsun. Ne söyleyeyim ki ben? Konuşsam da boşa konuşurum bu saatten sonra. Zaten kimseye lafım geçmiyor.
Allah Allah. Herkes bir garipleşti ya. Ne efendim Halis?
Fikret Selimer'in adresini bulduk Yiğit Bey, Adana'daymış.
Güzel.